Company Y D S Academy Language School, Mister Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka Y D S Akademi, Uluslararası E R A Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
Y D S Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Balıkesir'imizin büyükşehir statüsüne dönüştürülmesiyle e, birlikte merkezde kurulan e, iki yeni ilçemiz Karesi ve Altıeylül ilçelerinde idari yapılanmaya paralel olarak parti teşkilatımızda da e, teşkilat yapılanması oluşturuldu.
AK Parti Genel Merkez tarafından yapılan istişareler sonucunda Balıkesir merkezde kurulan iki yeni ilçenin teşkilat başkanları belirlendi. Buna göre Altı Eylül İlçe Başkanı Avukat Hasan Şafak olurken Karesi İlçe Başkanı Kemal Aydemir oldu.
Genel Merkez tarafından e, ben Altıeylül İlçe Başkanlığı'na görevlendirildim. Kemal arkadaşım da e, Karesi ilçesine AK Parti İlçe Başkanı olarak görevlendirildi. Bu andan itibaren bize düşen görev, bize verilen on beş günlük süre içerisinde teşkilatlarımızı asil ve yedek üyelerimizle birlikte oluşturup e, yeni görevimize, teşkilat görevimize başlıyoruz. Bu görevimizin Balıkesir'imize ve yeni kurulan Altıeylül ilçemize hayırlı uğurlu olmasını öncelikle Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.
İki yeni başkan on beş günlük süre içinde ekiplerini oluşturacaklarını belirterek hedeflerinin büyükşehir ve merkezdeki iki yeni ilçenin belediyelerini almak olduğunu söylediler.
Bundan sonra yapmamız gereken, zaten oluşturulmuş olan mahalle başkanlıkları, köy başkanlıkları, köyler de mahalleye dönüştürüldü malum. Bu teşkilatlarımızı gerekli gördüğümüz yerde revize etmek suretiyle canlı ve diri bir şekilde önümüzdeki yerel seçimlere hazırlamak bizim öncelikli hedefimizdir.
Tabii ki öncelikle Karesi İlçe Başkanı olarak e, partimize hayırlı uğurlu olsun. E, genel merkezin teveccühü bu şekilde oldu. E, bundan önceki e, Recep Şeker ve ekibine e, teşekkür ediyoruz. Yaptıkları çalışmalardan dolayı, performanslarından dolayı. E, on beş günlük süre içerisinde ekibimizi oluşturacağız. Bununla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Hedefimiz Büyükşehir ve yeni kurulan iki ilçe belediyesini almak. Bunun için de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Tekrardan partimize hayırlı uğurlu olsun.